Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere matematikte bir sayının on bir ile çarpımının kısa yolunu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar on bir ile on bir çarpımını yapalım. Ba- başlarla işimiz var arkadaşlar. Baş kısımlarla. Diğer on birlere karışmıyoruz. Şimdi on bir arkadaşlar başa ve sona bir ve biri yazıyorum. Orta kısma da bu ikisinin toplamını yazacağım. Tamam mı? Getirip buraya yazıyorum. bir artı bir iki eder. on iki çarpı on birde arkadaşlar bir ve ikiyi başa ve sona yazıyorum. Orta kısma da ikisinin toplamını yaz-, yazdım. yüz otuz iki ediyor. on üç ile on birin çarpımı bir ve üçü yazdım. Orta kısma da ikisinin toplamını yazıyorum. dört etti. on dört ile on birin çarpımı bir ve dördü yazdım. Orta kısma da ikisinin toplamı olan beşi yazdım. Yani yüz elli dört etti. on sekiz ile on birin çarpımı bir ve sekizi yazdım. Orta kısma da ikisinin toplamı olan dokuzu yazdım. Şimdi arkadaşlar dokuzdan sonra on geleceği için toplamlarda burada bir değişiklik yapıyoruz. on dokuz çarpı on birde bir ve dokuzu yazdım. Orta kısma ikisinin toplamı on oluyor ya. Buradaki sıfırı buraya yazıyorum. Yüzler basamağına bir ekliyorum. Yani iki yüz dokuz oldu. yirmi ile on birin çarpımı arkadaşlar iki ile sıfırı yazdım. Orta kısma ikisinin toplamı olan ikiyi yazdım. Burada da otuz dokuz ile on birin çarpımında üç ve dokuzu yazdım. Orta kısma dikkat ederseniz ikisinin toplamı arkadaşlar on iki ediyor. Buradaki ikiyi direkt orta kısma yazdım. Elde var biri de yüzler basamağına yazdım. Yani dört yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Kısa yol bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalanmışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.